Prizden gizli kamera çıktı, evi kiralayanlar skandal anları paylaştı. Denizli'de bir apart dairesi kiralayan vatandaş, odada yatağın tam önüne konumlandırılmış üçlü prizde gizli kamera buldu.
Yatağa konumlandırılması sebebiyle duymuş olduğumuz şüpheden dolayı şu deliklere baktığımızda, flash kontrolüyle şu deliklere baktığımızda birer tane parıldama gördüm şurada. Tam olarak orada hafif bir parıldama oluşuyor. Sökmüş olduğumuz prizin içerisinde şu şekilde verici anteniyle birlikte sim kart olarak tabiri caizse gizli kamera sistemini bulduk. Şurada şüphelendiğimiz bir durum daha var. Aynı parıltı buradan da gözükmekte ve bunu da sökeceğiz şimdi. Bakıyoruz. Aynı düzenek hafıza kartı ile birlikte bunda da var. Şu hafıza kartına el koyacağız.
Kiracının durumu ihbar etmesi üzerine daireye gelen polis ekipleri aynı sistemin 3 farklı odada daha kurulu olduğunu belirledi. Gözaltına alınan ev sahibi adli işlemlerin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ekipler cihazları inceleme altına alırken kaydedilen görüntülerin kimlere ait olduğu ve ne amaçla kullanıldığı araştırılıyor.